Herkesin merakla beklediği o Çan Çin Çong arabası.
Efendim, kendileri şuradaki adamla çok ilgilendiler. Kendisiyle tanışmak istediklerini söylüyorlar. Recep!
Çek Melih'ciğim. Neye benziyor?
Porsche benziyor abi.
Anahtarını da benzetmişler biraz. Melih'ciğim Porsche olması için daha 40 fırın ekmek yemesi lazım. Melih'ciğim bu arabada kafanı karıştırmasın. Bir, benzin kapağı, ikinci benzin kapağı. Çek. Değil Melih, elektrik.
Arkası dar geldi bir tık bana abi.
Hayır lan saçmalama. Koltuklar yatık. Tavan yüksekliği fena değil. Cam tavan kapalı şimdi güneş var diye açtığımız zaman daha bir ferah olur burası. Ben eksik bir şey görmüyorum şu anda. Şu ön koltukları biraz kaba yapmışlar. Arkada oturan adam daralabilir. Güzel, beni şaşırttı BYD ya. Şu Android ya. O kadar Çin ki şunun Android oluşu. Şu Amerika ile bir çalışsaydın. Çan Çing. Bunun mesela şöyle bir şey var. Basıyorsun böyle tak seslen.
Bu da Clio'ya benzedi be abi.
Olsun ya, Clio'ya benzesin, ne olacak? Şu anda elektrikte gidiyoruz biz. Elektrikteyken şu gaz tepkimesini falan bir kendi çapımızda tartalım. Size bir şey diyeyim mi? 1.6 bir araba gibi gidiyor. Neleri kötü derseniz dezavantaj olarak gördüm. Ayarını bulamadım. Bayağı kurcaladım. Direksiyon sertleşmedi. Şu acayip yumuşak. Sanki direksiyon boşluğu varmış, varmış kadar yumuşak. Pedalın altında böyle bir tık var. Tık düğme. Gaz pedalını köküne kadar bastırdığınızda bu düğmeye denk geldiğinizde araba otomatikman benzinliğe geçiyor. İstediğin o anki kuvveti elektrikli motorun üretebileceğinden fazla kuvvet istiyorsun arabadan. Şöyle bir bu kaloriferler falan aşağıda bir dezavantajı olur mu bilmiyorum. Adamın
Benim bacağıma istiyorum ben.
bacağına yapamayız Melih'ciğim şimdi yani. Arkadaşlar araba gayet iyi ya. Valla güzel, kötü değil. Sadece ve sadece bir Çin malı bir araba alıyorsunuz. Bunun bilincinde olacaksınız. Yok kardeşim yok. 1 milyon 900'e 2'ye gerçekten SUV araba yok. Kalmadı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde artık. Ne yapalım yani? Bu Çinlilerin içinde de bu araba o C ile Ç ile başlayan bir araba var ya.
Cemil olabilir mi? Cemil.
Ona en kısa zamanda felaket bir video çekeceğim.
Ve onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat.
Sakın o arabayı almayın. Çinlilerin içinde bu araba number one. Öbürü var ya öbürü. O. Ona 1 milyon takar ya. 1 milyon. Amortisör. Sert ve dandik. Dangur lungur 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 bir ses yapıyor. Ben hiç hoşuma gitmez öyle sesler mesler. Araba dedin sessiz olacak. Eski de olsa kitap gibi olacak.
Abi kamerası iyiymiş bak ya.
Melih kamera iyi mi sence?
Ya ne olsun, ne istiyorsun da? Aha.
Bir donukluk yok mu bundan?
Bak sana daha ne lazım, ne lazım?
Şey.
Birazcık donuyor olabilir ama iyidir gene.
Versiyonu gibi. Baksana adam yandan geçiyor donuk donuk. Araba yandan geçiyor donuk donuk. 2025 modelsin ya sen. 2025.